XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore'da nasıl öldüğüm hakkında analiz yapacağız ben ve Muho.
Evet doğru, analiz yapacağız.
Muho, sen bu analiz işinden iyi anlıyorsun değil mi?
Evet, çok iyi anlarım ben.
Lan nereden iyi anlıyorsun? Yürü git artist.
Ne vuruyorsun ya?
Tamam lan tamam, hadi gel sakin ol. Hepiniz o ünlü sahneyi biliyorsunuzdur. Bakın bu sahne. Tam burada böyle savaşırken hop Minecraft Hardcore'da öldüğüm sahne.
Hayır. Hayır, galiba bitti.
Çok üzücü, çok acıklı. Tam 3 gün boyunca emek verdiğimiz, oyunun bu en zor modunda komple büyülü elmas zırh seti yaptığımız, köy bulduğumuz, Nether portalı bulduğumuz inanılmaz bir dünyaydı. Ve Hardcore'da öldüğümüz için bir ölüm bile dünyayı direkt komple sildi. Tüm oyun gitti.
Hiçbir ilerleyiş kalmadı mı?
Lan kalmadı tabii, bu hepsi gitti ya. Oyun kendi kendini sildi.
Çok güzel gidiyorduk. Ben de hiç beklemiyordum. Siz de hiç beklemiyordunuz. O yüzden bu ölümün analizini yapmamız gerek. Ve önemli bir duyurum da var. Onu da bu videoda söyleyeceğim.
Bence bayağı sevineceğiniz bir şey.
Videonun arasında bir yerde söyleyeceğim.
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Lan sus! Şşş, söylemek yok. Çakal seni. Vallahi burnunu sıkarım.
Aa, burnumu sıkıyor. Ne oldu lan bana böyle?
Şimdi önce bir baştan başlayalım. Bakın burada madendeyiz ve garip bir yer keşfettik. İçerisi komple böyle bakır, yeşil, garip bloklarla kaplıydı ve zehirli ok atan iskelet okçular vardı. Ben daha önce Minecraft'ın eski sürümlerinde oynadığım için ve oyunu eski sürümlerde bitirdiğim için yeni sürümde bu kadar çok güncelleme geldiğini bilmiyordum. Meğerse Trial Chambers diye bir yermiş buranın adı. Sonra öğrendim. Oyunun en zor ve tehlikeli yerlerindenmiş. İçeride büyük ödüller var ama büyük tehlikeler de var. Yani buraya hardcore'da girmek delilik. İçeride bir sürü spawner vardı ve bana spawner kırılmıyor dediler. Bana da bu garip geldi çünkü Minecraft'ta kırılmayan bir spawner yok yani. Kazmayla vuruyorsun, kırılıyor hepsi. Ve sonra devam ettik. Oraya girme net ölürsün. Ha. Beni uyardınız oraya girme net ölürsün diye ama gir diyen de çok kişi vardı şimdi yani. Beni gaza getirdiniz. Anlık izleyen binlerce kişinin yarısından çoğu gir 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 diyordu. Burada işte zırhıma güveniyorum. En iyi zırhı yaptığımızı düşünüyorum.
Şu an giremiyorsak ne zaman? Aa!
Bak bir ok yiyorsun, zehirleniyorsun ya. Çok manyak bir yer.
Bu ne ya? Ne yapacağım oraya? Nasıl gireceğim? Şu yandan delik açsam.
Yandan böyle delik açmaya çalıştım. Dedim ki taktik yapayım çünkü üstten giremeyeceğim belli. Sürekli ok atıyorlar iskeletler. Böyle başladık kazmaya, taktik yapmaya.
Bak bak taktiğe bak.
Yandan böyle bakın girişi açtık gördüğünüz gibi.
Kırılmıyor lan.
Hop bak şaşırdığım ilk şey buradaki blok kırılmıyor.
Harbiden kırılmıyor, ciddi misiniz?
Bakın 2 saat vurdum, 2 saat. O kadar uzun süre vurdum ki kırılmıyor. Hem de elmas kazmayla vuruyorum yani asla kırılmıyordu.
Ölüyor, içinden bir şeyler dönüyor. Nasıl kıracağım?
Ulan bu nasıl bir blok ya?
Ben de şaşkınım Mu. Sonra baktım kırılmıyor bu.
O zaman ne var burada bu kadar değerli?
Dedim ki o zaman biraz daha etrafı kırayım, iskelet okçuları öldürmeye çalışayım yandan yandan.
Bu kadar beni gördüler. Beni gördüler abi. Evet, onları Onları biliyorum.
Çünkü hepsi zehirli, hepsi garip.
Onları Bu ne ya?
Belki böyle tek tek öldürüp başarabiliriz yani.
Ne burası ne? Nasıl burayı ne yapacağım?
Bir şekilde içeri girebiliriz.
Oğlum.
Bakın duvarları kırıyorum. Burada okçular bizi bekliyor.
Barok var.
Bak bak bir sürü var.
Barok var çok ayıp.
Bir sürü zehirli hepsi hem de.
Barbar.
Bir sürü zehirli.
Barbar çok ayıp.
Bunların hepsi aynı anda ok atsa direkt ölürüm yani. O kadar söyleyeyim.
Ne olmuş lan?
Ve full elmas zırhım, o kadar güçlüler.
Ne var burada ya? Bu kadar vuruyorsunuz.
Sonra bakın taktik yapmaya başladım burada. Su açtım. Başladım saldırmaya.
Abi.
Onları yok etmeye başladık yani. Gerçekten burada mükemmel bir oyunculuk ve mükemmel bir taktik kullandık.
Kenardan kazsak şöyle abi.
Böyle bakın vura vura yandan vura vura onları öldürdük. Bence çok doğru yaptık bunları. Sonra nihayet hepsi geberdiğinde böyle içeri girebildik.
Oh diye girdik böyle. Hop atladım içeri, baktım kimse yok. Meğerse bu spawnerlar sürekli doğurmuyormuş galiba iskeletleri, bilmiyorum. Ama hepsini öldürünce daha doğmadı, emin değilim yani. O yüzden birazcık rahatladım yani, gördüğünüz gibi içeride kimse yok. Bir tek biz vardık. Burada çok değerli sandıklar da vardı ama açamıyordum içlerini. Çünkü özel bir anahtar gerekiyormuş.
Ulan ne anahtarı ya Minecraft'ta?
Harbiden çok garip mu? Ben de o zaman anlayamamıştım. Sonra gelen özgüvenle beraber dedim ki aşağı ineyim artık. Bakın aşağı indim buradan. Artık bildiğiniz Trial Chambers'ın iyice içine girdik yani. Buralarda bakın merdivenlere falan çıkıyorum. İskelet okçu geliyor önüme, hop rahatça onu gebertiyoruz. Hiç sorun yok, hiç sorun yok. Böyle ilerledikçe ben iyice gaza geldim. Kendime iyice bir güvendim yani. Böyle bakın içeri giriyorum, sağa sola bakıyorum, kimse var mı yok mu? Yok. Baktım içerisi olan temiz. Çok yaratık da yok. Güzelce ilerliyoruz gördüğünüz gibi yani. Hiçbir sıkıntı yoktu buralara kadar. Aşağıda bakın birkaç tane zehirli iskelet okçu görüyorum bak altta böyle birkaç tane. Ama neyse ki okumuz var. Okla böyle onlara vuruyoruz. İşte onlar bize vuruyor falan ama böyle bir iki tane olduğu için sıkıntı yok. Dedim hepsini öldürürüm bunların. Çerez bunlar. Sonra büyük ödül olan sandığı alırız.
Ama sandık yerine ölümü aldı. <laughs>
Komik mi lan, komik mi bu?
Aa, geberdim.
Tamam lan gel hadi gel. Ama biraz sakın buna şaka yapma, tamam mı? Kaç günlük emek gitti ya.
Pardon, acımızın büyük olduğunu unutmuşum.
Devam ettik. Böyle ben başladım savaşmaya işte. İskeletleri öldürüyorum falan. Aşağı nasıl ineceğimi düşünüyorum. Aşağı inen merdivenler var yanında ama şimdi hani korkuyorum aşağı bir anda inersem bir şey olur falan diye. Üstten okla iskeletleri temizlemeye çalışıyorum yani. Üstten böyle gidiyorum işte. Bakın merdiven var ama inmiyorum. Amacım üstten böyle ok ata ata bunları temizlemek. Aşağısı temiz olunca aşağı inmek. Çünkü temiz olmadan inersek sıkıntı, hiç belli olmaz. Ve sonra bakın burada bir kırılma anı oldu. Ben burada böyle savaşırken bakın iskelet okçu nasıl ok atıyorum. Oh, iki tane var bak, iki tane, ikiye karşı tekim ama yine de bak yok ediyoruz. Tam vuruyorum ve burada rastgele bir anda ben üstte köprüdeyim ama bir tane boşluk varmış. Başka hiçbir yerde boşluk yok. İleride merdiven var. Yani mantıken burada eğer boşluk varsa merdiven olması gerekiyor normalde. Ve oradan aşağı düşemiyor olmam lazım. Ama öyle olmadı. Bildiğimiz boşlukmuş yani. Bakın hop aşağı düştüm buradan. Tak diye bakın canım anında 4 kalbe indi. 10 kalbimiz var biliyorsunuz. Bir kalp 2 can sayılıyor Minecraft'ta. Yani 20 can var. Burada tam 12 canım gitmiş. 8 can kalmış geriye. Çok kötü bir andı yani. Bakın canım bir anda fullken hiç beklemiyordum. Dedim ki arkaya doğru bir yürüyeyim. Böyle arkaya yürüdüm, sonra bir anda düştüm. Hop hem zehirlenmişim canım gitti. Ay tabi panikledim çünkü ölürsem dünya silinir.
Lan harbiden izlerken ben bile gerildim ha.
Çok korkunçtu Mo ya. Gerçekten çok korkunçtu. Bir de yayında binlerce kişi siz izliyorsunuz. Hem sizi hem kendimi hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Ölmek istemiyorum asla. Çok gergin bir anda benim için. Çok streslendim. Başladım burada kaçmaya. Bakın başladım koşmaya. Ve gördüğünüz gibi burada şu anda hiçbir yaratık yok. O yüzden kendimin güvende olduğunu düşündüm. Yapmam gereken ilk şeyin canımı doldurmak olduğunu düşündüm. Çünkü zehirlendim yani her saniye can gidiyor. Öleceğimi düşündüm. Hemen ilk araya girdim bakın burada. Direkt ekmeği aldım. Kemirmeye başladım nyam nyam diye. Canım 3,5 kalp burada. Tam önümde bir tane iskelet okçu var zehirli. İki şey yapabilirim. Kalkanla kendimi koruyabilirim veya ekmek yiyebilirim. Dedim ki ekmek yiyip canımı fullleyeyim. Canım doluyorken kalkan basmaya başlarım. Bunun kararını verdim.
Lan iskelet okçuya vursaydın işte.
Lan bir vuruş olur mu keriz?
Sonra o bana vuracak, öleceğim. Olabildiğince güvenli olmaya çalıştım orada. Bakın ekmeği yedim. Canımız dolmaya başladı. Hemen kalkan bastım gördüğünüz gibi. Ama sonra her şey değişti bir anda. O bir iskelet vardı ya, oldu bunlar 5-6 kişi bir anda. Bakın hop sayıları 2 oldu, 3 oldu. Bir yerden bir anda zombi var oldu. Galiba bu Trial Chambers'ın bir tuzağı. Çünkü ben etrafta hiç yaratık yok sanıyordum. Ama bir anda hepsi var olmaya başladı ve çok hızlı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 böyle çok hızlı arttı sayıları. Bakın tam burada canım çok az. Bir anda kaç tane var lan? Oha, 4 iskelet okçu, 3 zombi var. 7 tane yaratık var, 7 ve öldüm bakın. Geri alıyorum şöyle bakın. Tam düştüm burada. Sonra yürüyorum, baktım kimse yok. Hemen dedim kenara gireyim ve burada yemek yiyeyim. Bakın yedim. Bir tane iskelet okçu geldi. Şimdi burada ne yapılabilirdi? Gördüğünüz gibi tam kenarlarda merdivenler var. Oralardan kaçabilirdim. Ha yine büyük bir risk çünkü arkamdan oklayacaklardı beni. Ama şunu düşündüm, dedim ki lan bir tanecik iskelet okçu var zaten. Ekmeğimi yerim, kalkanı basarım, bunu da vura vura öldürürüm.
Ama işler planlandığı gibi gitmedi.
Doğru mu? Gitmedi. Ben burada kendimi savunayım derken bir anda bunların sayısı bir katlandı. Yani böyle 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 öldüm. Merdivenden çıkamazmışım demek ki. Çıksam çünkü her türlü ölecektim yine. Büyük ihtimalle arkamdan oklayacaklardı çünkü. Ben de bayağı düşündüm. Dedim ki ne yapılabilirdi? Ne yapsam doğru olurdu? Çünkü ölmemenin bir yolu olmalı. Ta en başta buradan düştüm de mantıken buraya kadar yapacak bir şey yok ama buradan düştükten sonra vereceğim karar çok önemli. Bakın soldaki merdivenlerde iskelet okçu var. Oraya gidemem. Canım çok azaldı. En mantıklı çareyi sağa gitmekte buldum. Sıkıntı yok. Yine olsa yine böyle giderdim büyük ihtimalle. Burada düz koşmayı düşünmedim çünkü yine arkamdan oklayabilirlerdi. Hardcore'daki iskelet okçular gerçekten sniper gibi vuruyorlar ha.
Gerçekten var ya, en uzaktan vuruyorlar. Asla kaçamıyorsun ya.
Harbi öyle mi o ya? En mantıklı çare ben de buraya girdim yani. Buradayken hemen ekmeğimi yiyeyim dedim. Şimdi buradan sonra peki yapacak bir şey yok muydu? Bunu çok sonra fark ettim ama yapılacak tek bir şey varmış ve onu şu an size söyleyeceğim. Bu tabii ki o anki panikle aklıma gelmedi ama bayağı düşündükten sonra bu sahneyi çok kere izledim. Analiz ettim niye öldüğümü ve ne yapabileceğimi ve sonra ne yapabileceğimi buldum. Evet, burada kaçamazdım. Merdivenlere gitsem büyük ihtimalle ok yiyecektim ve ölecektim. Savaşıyorum yine ölüyorum. Çünkü sayıları çok kalabalık. 7 yaratığa karşı ne yapabilirsin? 4'ü okçu, 3'ü zombi. Ve bir yandan zehirleniyorum sürekli.
Bu Trial Chambers çok fena, çok.
Yapılacak tek şeyi söyleyeyim. Bakın burada envanterimde 42 tane taş var, gördünüz mü? Burada yapabileceğim en iyi şey hemen bu taşlarla kendimi bir tane kapsül içine almak. Hemen böyle hıp hızlı koyup taşları önüme duvar yapmak, yanıma duvar yapmak, sonra üstümü kapatmak. Kısaca hiçbir yaratığın bana vuramayacağı güvenli bir kapsül haline getirmek. Ve tüm bunları 2-3 saniye içinde yapmam gerekiyordu. Ama bence mümkün, yapılabilirdi yani. O anki panikle asla düşünemezdim tabi. Ama sonra analiz edince bunu fark ettim. Kendimi belki de kapsül içine alsam ölmeyebilirdim. Ve sonra ekmek yiyip canımı doldurup canım fullendikten sonra oradan duvara doğru kazıp çıkabilirdim. Belki tek yol bu olabilirdi. Çünkü başka bence hiçbir yol yok.
Yani ben de bakıyorum, Harbiden başka bir yol yok yani. Kaçsan ölüyorsun, savaşsan ölüyorsun. Kapsül bayağı mantıklı.
Ama işte o anki panik, stres, heyecan, bunu düşünmek çok zordu. Bence kapsül hariç ne yapılacak en iyi şeyi yaptım burada. Ekmek yiyip hemen kendimi kalkanla korumaya aldım. Ama işte sayılarının katlanacağını bilemezdim çünkü ilk defa hayatımda Trial Chambers gördüm. Ve şuna bakın bak, çoklu çoklu vuruyorum ama yine de okluyorlar, durmuyorlar. Üstten vuruyor, alttan vuruyor, hop öldük. Ve o an bakın sadece yatağa oturdum ve düşündüm, çok üzüldüm o an ya.
Çok acıklı. Ben de üzüldüm valla.
Tam şu an bakın düşünüyorum ne olacak diye. 3 günlük emek gitti. Bütün büyülü elmas zırhlarımız ve hepsini hardcore'da yapmıştık. Oyunun en zor modu. Acayip kötü bir andı yani benim için. Bayağı üzüldüm. Ve tabi izleyen sizler de binlerce kişi aynı şekilde o anda şoka uğradık yani. Şimdi bunun devamını da izleyeceğiz. Ama şimdi o üzüntümüzü giderecek ve hepimizi manyak sevindirecek duyuru yapacağım. Hazır mısınız? Biz hep başarırız, hep mutlu oluruz.
Evet lan doğru. Eğer ben Muho'ysam...
Ama pardon, elim çarptı ya.
Tam da ben konuşurken çarpıyor öyle. Allah Allah. Tamam hadi duyuru yap.
Vallahi bak burnunu ısırırım.
Aa!
Duyuru şu. Evet, Minecraft Hardcore'da öldük. Peki Minecraft bitti mi? Daha Minecraft oynamayacak mıyız? Hayır! Daha da iyi ve eğlenceli şekilde yarın Minecraft yeni bir başlangıç videosu geliyor. Beraber Minecraft yeniden başlıyoruz ve oynuyoruz. Çok fazla güncelleme var. Çok fazla yeni güzel şey gelmiş. Böyle Hardcore'da öldük diye Minecraft falan bırakmayız.
Evet lan doğru. Av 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 av. Bu sefer hardcore olmasın ama ya. Sonra ölünce boşa gidiyor her şey. Orijinal Minecraft oynayalım. Normal Minecraft'ın kendisini oynayalım.
Evet Mo, tam olarak bunu yapacağız. Biliyorsunuz Minecraft'ın kendisinde, yani normal orijinalinde öldüğünde tüm eşyaların düşüyor. Bütün seviye puanların gidiyor ama yatağında uyanıyorsun ve kalkıyorsun. Minecraft'ın normali böyledir. Hardcore tabi oyunun extreme zor bir modu ama Minecraft'ın kendisi değil. Mesela burada da hardcore modu yerine Minecraft'ın orijinal kendi halini oynasak öldükten sonra yatağımızda uyanıp hemen buraya geri girip eşyalarımızı alabilirdik. Zor da olsa almaya çalışabilirdik ve dünya silinmezdi. Bu yeni Minecraft serimiz hem daha kalıcı olsun hem de dünya silinmesin boş yere diye direkt Minecraft'ın orijinal kendi haliyle olacak ve yarın ilk videosu gelecek saat 5'te.
Yani 17.00'da mı?
Lan başka hangi 5 olacak? Isırırım valla.
Tamam tamam ısırma. Aa!
<laughs> Bu güzel seriyi duyurdum şimdi. Ama şunu düşünebilirsiniz, evet, saat 5'te yayın yapmıyor muyduk? Evet yapıyorduk. Ama bakın şöyle bir sorun vardı. Vallahi yayın donuyor abi. Yayın çok fena donuyordu abi. Aha. Heh, galiba düzeldi. Aynı böyle ufak garip sorunlar yaşayabiliyordum yayınlarda. Ve bunlar internet yüzünden, çünkü yayın yapmak biliyorsunuz anlık ve canlı bir şey. İnternetin sürekli stabil ve düzgün olması lazım. Ben de size en iyi maksimum kaliteyi vermeye çalıştığım için böyle ufak tefek sorunlar olabiliyordu. O yüzden ben de yayın yerine bu güzel serimizi videolarla yapmanın daha iyi olduğunu gördüm.
Evet evet çok daha iyi. Her gün saat 5'te video. Av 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 av.
Yayınlara ara veriyoruz yani. Saat 5'te yayın yerine çok güzel videolar gelecek. Kaçırmamak için mutlaka zil tuşunu açmayı unutmayın.
Çünkü manyak videolar.
Lan tamam, bağırıp durma.
Aa!
Bu güzel haberi sizle paylaşmak istedim. Hem yeni Minecraft videosu, hem farklı güzel oyunların videosu, hem çok güzel tepki videoları bomba gibi devam ediyor.
Bomba!
Şimdi öldüğümüz ana geri gidelim ve öldükten sonra ne olduğunu izleyelim. Ben tabi öldükten sonra merak ettim. Dedim ki bu dünyayı bir şekilde kurtarabilir miyim diye. Bakın şöyle iki tane tuş vardı. Dünyayı seyret ve ana menü. Ben de mecburen dünyayı seyret dedim yani. Bakın ve bir anda bildiğimiz evimizde sanki dirildik gibi oldu ya. Çok sevinmiştim o ana. Ama meğerse hayalet modundaymışız gördüğünüz gibi. Bakın hayalet gibi uçarak gidiyoruz. Dünya falan böyle görünmez olmuş. Çok garip hale gelmiş dünya. Uçarak her tarafa baktım böyle. Madenlerin içine falan gittik. Sonra bakın ne gördük. Of, tüm madenleri bildiğiniz X-ray gözle sanki görüyorduk böyle her tarafı bakın içeriden. Ve ne kadar büyük olduğunu fark ettim madenlerin. Aşırı derin, aşırı uzunmuş.
Harbiden lan sonsuz gibi.
Gerçekten de öyle harbiden sonsuz gibi. Zaten bakın bir süre sonra komple tüm dünya gitti yani. Silindi artık, gözükmüyordu gördüğünüz gibi, yok oldu her şey. Ve geldim menüye. Burada bakın hala dünya gözüküyordu, duruyordu. Dedim acaba girebilir miyiz? Ama maalesef giremedik. Girince yine hayalet moduna girdi yani. Tüm dünya gitmişti. Bakın böyle oynaya bastım. Oyuna girdi ama yine hayaletti yani. Oyun oynamamıza izin vermiyordu artık. Dünya komple silinmişti gördüğünüz gibi. Bakın dünya yüklenmiyor bile, yok olmuş. Ama neyse ki yepyeni çok güzel bir dünyaya ve serüvene başlıyoruz. Minecraft yeni bir başlangıç videosu yarın geliyor ve bomba gibi oluyor.
Bomba!
İşte ölümümüz böyleydi. Beraber analizini yaptık. Hem ben hem Muho.
Evet, çok iyi analiz yaparım.
Umarım bu yeni başladığımız Minecraft dünyasında bu zehirli iskelet okçulardan intikamımızı alırız ve hepsini yok edip bu Trial Chambers'ı bitiririz. Çünkü hepsini yok etmek istiyorum.
Yok edeceğiz lan, evet.
Gerçekten çok eğlenceli olacak ve çok heyecanlıyım. Yeni Minecraft dünyamızda görüşürüz. Dediğim gibi farklı oyunların da videosu gelecek.
Her şey manyak olacak.
Manyak!
Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.